Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Simfer'in M kırk beş sıfır iki Turbo modelini tanıtacağım. Ben de ilk defa aldım. Daha önce hiç kullanmadım. Şimdi ilk defa kullanacağım. Haşhaşlı revani yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Öncelikle çalışma şekli, içinin tepsisini falan göstereyim ben size. Bu şekilde kare tepsi var. Bir adet. Bayağı bir geniş. Ee, bir saniye. Alt tarafta da yuvarlak tepsimiz var. O da bayağı bir geniş. İşinize yarar. Ben biraz ısıttım, tepsiler ısındığı için bu şekilde çıkarttım. Şimdi e, çalıştıracağım. Şuradaki şeylerini de hemen kısaca söyleyeyim. Şunlar fanlı çalışma. Şunlar normal çalışma. Yani normal pişirim. Bunları, bunu, bu fanlı çalışmayı e, çıtır çıtır olması için yiye-, yaptığınız yiyeceklerin o şekilde o tür şeylere kullanıyorsunuz. Burada derecesi var. Burada e, zaman ayarı var. Şimdi ben zaman ayarını bir saniye bu şekilde aldım. Dereceyi de yüz seksen, yüz doksan alt üste getirdim. Alt üste getirdim. Tepsim, e, küçük, kendi tepsimi koyacağım. Çünkü e, malzemem az olduğu için küçük tepside yapacağım şeyi. Revaniyi. Kendi tepsisini kullanmayacağım. Bakalım nasıl pişecek. Şimdi fırınımız ısındı. İstenilen sıcaklığa geldi. Buradaki ışık söndü. O ışık söndükten sonra tepsimizi içine koyuyoruz. Ben küçük tepsi yaptım.
Ya baba geldi.
Ayar e, zaman süresini süresize aldım. Kendim buradan bakıp artık pişince sonucu birlikte göreceğiz. Evet, kekimiz oldu sanırım. Bakalım. Güzel kızarmış.
Şunu yiyeyim.
Bir saniye.
Yaklaşık on, on beş, yirmi dakikada bu hale geldi. Yani yirmi dakikada kek pişmiş oldu arkadaşlar. Evet, gayet güzel pişirmiş. Bir tane bakla aldım. Altı şu şekilde. Güzel bence. yirmi dakikada gayet de iyi. Son kez fırını çekeyim şöyle. Ayarlarını. Yoğurt şeysi de var. Ondan sonra bu arada ben bunu beş yüz aldım ama internetten değil. Elden taksit yapan bir yerden. Yani güzel fırın, tavsiye ederim. Yardımcı olduysam ne ala. Teşekkürler.